Ankebut suresi 69. ayette cihat kavramı geçer. Bu, Kur'an ile yapılan cihattır. Yine Furkan 52'de boyun eğme kafirlere ve onlarla bununla büyük bir cihada giriş derken de yine Kur'an'la yapılan fikri cihattan bahseder. Kur'an'a göre cihat eden doğruya, hakka iletilecektir. Mal, kadın, kan için yapılan sözde cihatlar için bunu söylemek imkansızdır. Ali İmran 43. Ey Meryem! Rabbinin buyruklarına gönülden bağlan. Yani içtenlikle kabul, secde et. Yani ayetleri ilgilenip benimseyenlerle, rükû edenlerle birlikte sen de ilgilenip benimse, boyun eğ der. Rükûdan kastedilen Ali İmran 42. ayette buyurulan Allah seni tertemiz yaptı ifadesindeki şirkten ve bilinçsizlikten arınma olan Rabbinin ayetlerine boyun eğmektir. Ayrıca ayette secde kelimesi rükû kelimesinden önce gelmektedir. Eğer namaz kastedilmiş olsaydı ayet rükû et sonra secde et şeklinde olurdu. Ama tersi olmuş. Yani secde et sonra rükû et şeklinde görülüyor. Allah tasarlayıcı değildir. Allah oluşların oluşma potansiyelidir. Allah yaratmaz. Her şey Allah'tan südur eder. Allah'ın zatının değişmez, kemal varlık olarak var olması zorunludur. Bu zorunlu olunca yaratıldı denen her şey ister istemez onun ilminde oluşuyor olmak zorundadır. Zatında var edemez, ilminde eder. Sanal alemlerdir tüm alemler, zata göre. Rüya gibi düşünmelisiniz ya da hayal etme gibi. En güzel örnekler bunlardır. Rüya, beyinde oluşan enerjisel, düşünsel dalgalanmalar. Ürünleri beynin kendisi gibi değil, sanal. En basit örnek olarak şunu düşünebiliriz. Alemler rüya alemi gibidir. Mutlak varlık rüyayı gören kişidir. Bizler rüya aleminin dokusunun en derinine de gitsek, boşluk da bulsak, atom da bulsak, rüya aleminin kademelerindeyizdir.
Beyinle, uyuyan adamla, onu bulmakla, tam kavrayıp bilmekle alakamız yoktur. Hele uyuyan adam olduğunu sanmak, onun tüm rüya macerasına tanık olduğunu sanmak, zannın da ötesi, hakikatten tam bir kopuştur. Yani ham batıldır. En üst seviyede batıldır. Ki bu şirk ve firavunluk diye tarif edilir. Madde zamandan tamamen başka boyuttur tek salt varlığın boyutu. Bu düzlemdedir boşluk dediğimiz. O ise düzlem ötesidir. Mekanın mekanıdır ilmi, kudreti. Mutlak varlık imgeye gelmez. Mantık ile bilinir. Mantık açık seçik gösterir. Zira her şey ile aynı düzlemde olsa, zatından ayrı varlıklar yaratmış olur. Oysa sadece zatı vardır. Ve zatı sadece vardır. Hep vardır. Değişmeden vardır. Ezeli ebedidir. Başka her şey yalnızca rüya alemindeki oluşlar gibidir. Zat ile kıyas götürmez. Evrim bir Allah sünnetidir. Yani sünnetullah. Allah'ın alemleri olduruş ve tekamül, terbiye, geliştirme, değiştirme, halden hale sokma tarzı. Hayvanın evrimi realitedir. İnsan evrimleşmez çünkü ruhullah'tır. İnsanın bedeni evrime uğramıştır. Çünkü beden hayvandır. İnsanın evrimleşmiş bedenine halife olan ruhullah nef olmuştur. Ki gerçek insan odur. İnsan evrimleşmekten beridir. İnsanın irfanı artar. İnsan bedeni itibariyle mahluktur, beşerdir. Ahseni takvim mahlukatın en şereflisidir. İnsan ölümsüz hakikati itibariyle ise halifedir. İnsan cennet boyutu yaşamı için irsal olmuş varlıktır ki hayvani bedenini cehennemde terk edip salt şuur olarak nur bedenle cenneti yaşar. Hakikati Allah esması olan insan, beden şartları içinde yaşama sürecini cehennemi olarak, nasip olarak tadar. Cennet yaşamı mahşerden ve cehennemden sonradır.